Ne diyorsun?
Şimdi işin en zor kısmı başlıyor komutanım.
Nedir o?
Beklemek. Bekleyeceğiz.
Beni pek sevmedi galiba ya.
Kim?
İşte başçavuş yani. Tahta kılıç.
Durali Başçavuş mu?
Ne bileyim. Sanki biraz öyle hissettim gibi.
Komutanım, biz yıllardır beraber görev yapıyoruz onunla. Ve ben şimdiye kadar sevmediği, yani böyle gerçekten sevmediği hiçbir askeri görmedim. Onun yüreği o kadar geniştir ki komutanım. Bu vadiyi doldurur, vadiyi. O kadar diyeyim ben size. Gergin misiniz komutanım?
Yani. Değilim desem herhalde yalan söylemiş olurum. Galiba biraz gerginim.
Aselsan mühendislerini ağladığını gördüm onun. Bu Isparta'da düşen uçaktan sonra da.
Kim?
Durali Başçavuş.
Ha.
Öyle bir adamdır. Yani Türkiye'de ne olsa dönüp dolaşıp ona dokunur. İşte. Hatta size nasıl bakıyor söyleyeyim mi komutanım?
Nasıl?
Şimdi onun gibi yapamayacağım ama. <laughs> Diyordur ki, ula o da memleketin evladı işte. Hani onu devlet almış, okutmuş, büyütmüş, emek harcamış. Hazinedir ula o, hazine. <laughs> Öyle diyordur yani. Emin olun.
Ayrıca biri on bahse girerim komutanım. Şu anda karakolda sıkıntıdan patlıyordur.